Bir kız erkek arkadaşının evine ilk kez gelir. Sade kıyafetler giyen bir kadın onu sıcak bir şekilde karşılar. Ama kaba kız çantasını kadına uzatıp "Al bunu içeri koy ve çekil" der. Kadın çantayı geri verir ve "Al bunu, ben senin hizmetçin değilim" der. Kız sinirlenir. Yürürken arkasını döner. Kötü bir plan yapar ve kadını havuza iter. Kadın öfkelenir ve "Ne kadar kaba bir kızsın" der. Kadının kocası gelir ve "Ne oldu sana?" diye sorar. Kadın öfkeyle kıza bakar. Kaba kız şöyle der: "Ah, demek sen benim erkek arkadaşımın şoförüsün." Sonra çocuk gelir ve "Merhaba aşkım, nasılsın?" der. Kız "Şükürler olsun geldin. Bu hizmetçiler beni çok rahatsız ediyor" der. Çantasını adama verir ve "Bunu güvenli bir yere koy. Maaşından daha değerli" der. Çocuk "Aşkım içeri geç, onunla konuşmam lazım" der. Ve adama da "Sen de içeri geç" der. Çocuk annesine "Çok mutluyum. Kız arkadaşım bugün ailemle tanışmaya geldi" der. İçeride kız "Bu ev çok güzel. Gerçekten çok beğendim" der. Adam "Bu ev erkek arkadaşının ailesine ait" der. Kız cevap verir: "Onlar önemli değil. Artık yaşlılar. Yakında bu evin sahibi ben olacağım. Sadece mükemmel bir plan yapmam lazım." Çocuk geri gelince kız "Ah, iyi ki geldin. Beni bu pis hizmetçilerle yalnız bırakma" der. Çocuk babasına gitmesini söyler. Baba çantayı kıza geri verir ve gider. Kız "Tuvalete gidiyorum. Hiçbir hizmetçi yanıma gelmesin. Yorgunum ve stres istemiyorum" der. Yürür ama çocuk "Banyo orada" der. Bunun yerine kız gizlice ebeveynlerin yatak odasına gider ve özel eşyaları karıştırmaya başlar. Bir ses duyunca hızla banyoya saklanır. Çocuğun annesi odaya girer, dolaptan kasayı çıkarır, içinden biraz dolar alır, kasayı yerine koyar ve çıkar. Kız banyodan çıkar, kasayı açar, tüm dolarları ve takıları çalar, çantasına koyar ve boş kasayı yerine bırakır. Bir süre sonra ebeveynler odaya gelir. Anne kasayı açar ve içinin boş olduğunu görünce şok olur. Kocası ne olduğunu sorar. Anne, "Sanırım o kız mücevherlerimi ve paralarımı çaldı" der. İkisi de dışarı çıkar. Baba oğluna "Konuşmamız lazım" der. Oğlan kız arkadaşına başka bir odaya gitmesini söyler ve kız gider. Baba "Odamızdan bir şeyler çalındı. Annenin eşyaları" der. Çocuk şok olur. Bir süre sonra kız arkadaş geri gelir. Çocuk onun çantasını alır ve ailesine verir. Çantayı açarlar ve tüm mücevherleri ve paraları içinde bulurlar. Şok olurlar. Çocuk odaya gider, bir aile fotoğrafı getirir ve "Saygısızlık ettiğin insanlar benim anne ve babam. Bu büyük ev ve tüm bu para onlara ait" der. Kız "Lütfen beni affet" der. Çocuk "Affedilmeyi hak etmiyorsun. Evimden defol" der. Kız öfkeyle evi terk eder. Çocuk ailesine "Her şey için çok üzgünüm" der. Eğer çocuğun kararını doğru buluyorsanız beğenin, yorum yapın ve paylaşın.